Merhabalar, ben Onur Gündüzcü, Truva Gayrimenkul'den. Bugün sizlere e-DEVLET üzerinden SASKİ aboneliği nasıl sonlandırılır onu göstereceğim. Bizlere lazım olan ilk önce e-DEVLET şifremiz, bir de kendimize ait I B A N'ımız. Ee, SASKİ aboneliği kimin üzerinde ise I B A N'ın da o kişiye ait olması gerekiyor. E-DEVLET modülünü açıyoruz. SASKİ yazıyoruz. Daha sonra bu bölümde Samsun Kanalizasyon Gelir İdaresi Müdürlüğü Sözleşme Feshi kısmını işaretliyoruz. Bu bölümde yeni başvuru bölümünü işaretliyoruz. Sonrasında hangi aboneliği tercih edeceksek o adresi kontrol ediyoruz ve fesih başvurusunda bulunuyoruz. Bu bölümü okuyup onaylıyoruz. Aboneliğin kapanacağı tarih zaten standarttır. Kendi I B A N'ıma yatırılmasını istiyorum. I B A N numaramızı giriyoruz. Devam ediyoruz. En sonunda gerekli kontrolü yaptıktan sonra aşağı inip başvuru sekmesine tıkladığımızda işlemlerimizi bu şekilde bitiriyoruz ve aboneliğimizi sonlandırmış oluyoruz. Ee, gayrimenkul yatırımlarınız için yanınızdayız. Selamlar.